Uzmanım.net'ten herkese merhaba. Bu videoda WhatsApp nasıl indirilir bundan bahsedeceğim. Yeni bir video serisi başlattık. Temel konular. Temel konularda daha basit konuların nasıl yapıldığını veya sorunların nasıl çözüldüğünü anlatacağız. Öncelikle Play Store'dan ya da App Store'dan WhatsApp'ı aratıyoruz ve indiriyoruz. WhatsApp uygulamasını indirdiğinizde uygulamanın sözleşmesini ve erişimini de onaylamış oluyorsunuz. Yani son zamanlarda oldukça popüler bir konu olan WhatsApp sözleşmesini de kabul etmiş oluyorsunuz otomatik olarak. Sadece WhatsApp uygulaması için geçerli değil. Her uygulamayı indirdiğinizde o uygulamanın erişim şartlarını, sözleşmelerini kabul etmiş oluyorsunuz zaten. Bu konuyla ilgili özellikle WhatsApp sözleşmesi ile ilgili detaylar için videomuzu açıklamalar kısmına ekledim. İzleyerek oradan bilgi alabilirsiniz bu konuda. WhatsApp'ı indirdikten sonra bir hoş geldin sayfasıyla karşılaşıyoruz. Burada da benim az önce dediğim gibi aslında gizlilik ilkemizi okuyun, hizmet koşullarını kabul etmek için kabul et ve devam et seçeneğine dokunun diyor. Eğer bu konuda endişeleriniz varsa o zaman bu ilkeleri, koşulları okumakta fayda var. Ancak neredeyse hiçbirimiz okumuyoruz. Aslında belki de hiç okumadığımız için şu anda WhatsApp'la ilgili bu durum tartışılıyor. Elbette WhatsApp uygulamasını telefon numaramızla kullanacağız. Bir telefon numarasıyla birden fazla WhatsApp uygulaması açma şansınız yok. Yani WhatsApp sizin burada giriş yapacağınız telefona bağlanıyor. O telefon numarasıyla kullanabiliyorsunuz sadece. Burada kullanmak istediğiniz telefon numaranızı giriyorsunuz. Numarayı girdikten sonra size son bir kez daha soruyor doğru numarayı girip girmediğinizi kontrol etmeniz için. Burada girdiğiniz telefon numarasına bir SMS gönderecek. Onay almak için, telefon numarasının size ait olup olmadığını kontrol etmek için. Eğer SMS gelmezse SMS'i tekrar gönder seçeneğine tıklayabilirsiniz ya da beni ara seçeneğine tıklayabilirsiniz. Beni ara seçeneğine tıkladığınızda bir operatöre bağlanıyorsunuz ve telefonun sizin olduğunu doğrulamış oluyorsunuz. Eğer daha önce WhatsApp kullanıyorsanız, başka bir telefonda WhatsApp kullanıyorsanız, telefon değiştirdiyseniz ya da herhangi bir sebeple WhatsApp'ı silip tekrar yüklemeniz gerektiyse WhatsApp'taki bilgileriniz Google Drive'da bulunuyor. Google Drive'daki yedeğinizi geri yüklemek için burada size bir seçenek sunuyor. Daha sonrasında kendi profil bilgilerinizi giriyorsunuz. Bu kısım insanların sizin telefon numaranızla gördüğü bilgileriniz. Yani sizin numaranıza sahip olan insanlar WhatsApp'ta sizin isminizi buraya yazdığınız şekilde görecekler. Dilerseniz bir profil fotoğrafı da ekleyebilirsiniz elbette.
Kendi rehberinizdeki insanları WhatsApp'ta görmek istiyorsanız, WhatsApp'ta mesaj atmak, aramak istiyorsanız buna izin vermeniz gerekiyor. Bunun için ayarlar menüsünden izinler seçeneğine girip WhatsApp uygulamasını bulmanız gerekiyor. WhatsApp uygulamasına tıkladıktan sonra kişileri açık konuma getirmeniz gerekiyor. Zaten WhatsApp kendisi de burada açıklamış. Eğer bunu yapmazsanız rehberinizde olan kişileri WhatsApp'ta göremezsiniz. Bu kısımda WhatsApp uygulamasının hangi bilgilere erişebileceğini ya da hangi özellikleri kullanabileceğini seçiyorsunuz. Yani kişilerime ulaşsın veya depolama alanını kullansın ya da ses kaydı atmam için mikrofonu kullanmama izin versin gibi. Bu ayarı yaptıktan sonra zaten otomatik olarak rehberinizde WhatsApp kullanan kişileri buradan görebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi şu anda WhatsApp uygulamasında hiç kimse yok. Çünkü telefonda hiç kimse kayıtlı değil. Bir numara kaydediyorum WhatsApp'ta görmek için ama şu anda WhatsApp'a girip baktığımda numarayı, kişiyi göremiyorum. Kişiler bölümünü yenilediğimde evet, eklediğim kişiyi görebiliyorum artık. Mesaj gönderebilirsiniz. Mesajı gönderdiğinizde sizden gönderildiğinde tek tik oluyor. Eğer karşı taraftaki kişiye iletilirse iki tik oluyor. Karşıdaki kişi okuduğundaysa, eğer bu özellik açıksa bu iki tik mavi renge dönüyor. Aynı zamanda kameradan fotoğraf veya video çekip gönderebilirsiniz. Galerinizde halihazırda var olan fotoğraf veya videoları gönderebilirsiniz. Sağdaki yeşil butondan ses kaydı oluşturup gönderebilirsiniz veya yine telefonunuzda var olan bir ses dosyasını eğer ayarlardan izin verdiyseniz konum gönderebilirsiniz. Rehberden kişi gönderebilirsiniz ve herhangi bir doküman içinde belge seçeneğini kullanabilirsiniz. Galeri kısmına girdiğinizde herhangi bir zamanda çektiğiniz fotoğrafı gönderebiliyorsunuz. Göndermeden önce filtre ekleme şansınız var. Yine aynı şekilde bu da karşı taraf gördüğünde mavi tik olarak görünüyor. Emojiler kısmından emoji gönderebilirsiniz. Veya şu anda gördüğünüz gibi o an çektiğiniz bir fotoğrafı da gönderebilirsiniz. Durum kısmında bir görsel paylaştığınızda 24 saat sonrasında görsel kendi kendine kayboluyor. Bilginiz olsun. Yukarıdaki arama butonundan rehberinizde olan kişiler arasında kime mesaj atmak istiyorsanız ya da kiminle iletişime geçmek istiyorsanız onun ismini aratabilirsiniz. Solda bir fotoğraf ikonu var. O fotoğraf ikonunu tıkladığınızda çektiğiniz videoyu veya fotoğrafı durum kısmına ekleyebiliyorsunuz. Yukarıdaki butonlardan isterseniz görüntülü, isterseniz de sesli sohbet başlatabiliyorsunuz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Umarım işinize yarayan bir video olmuştur. Destek olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen.